Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf fizik dersi 2. dönem 2. yazılı sınavı hazırlığı için birlikteyiz. Senaryoya uygun şekilde 20 tane soru hazırladım burada. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Genelde optik ve dalgalar konusundan çıkacak. Ses dalgaları, deprem dalgaları senaryoda yani bunlar belirtilmişti. Şimdi gelelim su dalgaları ile ilgili bir soruya. Doğrusal bir su dalgası şekildeki engele çarpıyor, yansıyor. Bunlardan hangisi olabilir diyor görüntüsü. Bunu bulmak için şöyle yapıyoruz. Şöyle ince bir çizgi alalım. Bir de oraya farklı bir renk alalım. Şöyle hemen. X ucundan bir nokta alalım şöyle. Koyu renk daha mı iyi olacak sanki? X ucundan şöyle bir alalım. Gördüğünüz gibi bir karenin köşegeni oldu. Buradan gönderelim X ucundan. Şöyle karenin köşegeni olacak şekilde gönderdik. Bu giden şey X ucu. Bir de Y ucundan gönderelim. Yine bir kare köşegeni olacak. Şöyle tekrar buradan gönderelim. Zaten bu iki noktanın parantez içine aldığı şey dalga olacak. Bir de orta noktadan alalım şöyle. Orta noktada diğer yani yansıyan dalganın tam ortasından geçecek. Şöyle uzattığımızda gözümüze çarpan şey hemen bakıyoruz. Ne oluyor? Şu 2 numaralı dalga oluyor. Tam onu ortalıyor. Bakın 3'te bu kısım dışarıda kalıyor. 1'de bu kısım, 4'te bu kısım, 5'te bu kısım dışarıda kalıyor. Şu kısımlar dışarıda kalıyor. Tam ortaladığı 2 numaralı dalga olduğu için X ve Y'nin yansıyan dalgası 2 numaradır. Hatta şöyle şu nokta burada olduğu için burası Y üssü diyebiliriz. Buraya da X üssü diyebiliriz. Bu şekilde belirtebiliriz. Hemen kapatıp şöyle diğer soruya geçecek olursak. Burada da yine şey verilmiş, dalga verilmiş. Bunlardan işte diyor yansıma hangisi gibi olabilir? Şurayı bir küçültelim soruyu görebilmeniz için. Şu şekilde daha iyi olacak sanki. Kendimi de şöyle şuraya alırsam. Evet. Bakıyoruz. Hangisi gibi olur diyor. 30 derece verilmiş. Yine buradan doğrusal bir çizgi alalım. L noktasına şöyle gelsin. Çarptı. Şöyle çarptı ve şöyle gitti L noktasından. K noktasından şöyle geldi. Şuradan geldi diyelim. Şöyle çarptı ve şöyle gitti gibi olur değil mi? Şöyle gitti. Baktığımızda hemen şuraya yazacak olursak şurası bakın 30 derece. Şurası 30 derece. Dolayısıyla şurada geldiği nokta bakın şunu çizecek olursak şurası 60 derece olur. 60 derece. Bunun da 60 derece olur. K noktası buradan geldi şuraya gitti. Şu dalgayı şöyle çizecek olursak siyahla çizelim. Şöyle çizecek olursak hemen hay Allah.
Şöyle çizdik. Şurası dalga. Şu da orta noktası oluyor şöyle. Bakıyoruz şimdi K noktası buradan buraya geldi. Yani şurada K noktası artık. L noktası da buradan buraya geldi. Şöyle olacak. Yani önce X engeline çarptırıyorsunuz. Sonra Y engeline çarptırıp doğru açılarla yansıtıyorsunuz. Karelenmiş düzlemde tabii ki burada biraz karışık gözüküyor olabilir ama karelenmiş düzlemlerde daha kolay olacaktır. Şimdi geçelim bir diğer soruya. Ses dalgaları ile ilgili olarak bu sınavımızda en çok ses ve deprem dalgaları çıkar zaten. Ses dalgaları ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Ses dalgaları boyuna dalgadır. Yalnız boyuna olan ses dalgasıdır zaten. Yalnız enine olan da elektromanyetik dalgalar. Diğerleri hem enine hem boyuna olabilir. Mekanik dalgadır. Mekanik dalgalar boşlukta yayılmazlar. Ses dalgası da boşlukta yayılmaz. Titreşim sonucunda oluşur. Evet, hava taneciklerinin titreşimi sonucunda oluşur. Enerji taşır. Evet, bir enerji taşır ses dalgaları. Dolayısıyla bunların hepsi doğrudur. Diğer bir soruya bakacak olursak hemen yine şurayı temizleyip biraz aşağıya alalım sorumuzu. Ses dalgalarıyla ilgili olarak kaç tanesi doğrudur diyor. Yine boyuna dalgalardır. Ortama ihtiyaç duyar. Boşlukta yayılmaz. Doğrudur. Mekanik dalga olduğu için boşlukta yayılamaz. Bir yüzeye çarpınca yüzeyin cinsine bağlı olarak soğurulur. Zaten binaların yapılış şekilleri buna bağlı. Mesela sesin soğurulmasını istiyorsak ona göre bir yapı yaparız. Mesela bir stüdyoda şarkı kaydediyorsanız duvarlar sesi soğurmalı ki yankılanıp sesi bozmasın. Sinemada yine soğurulmalı ki yan şeylere geçmesin. Diğer sinemalara geçmesin. Ya da binalarda duvarlarda soğurulmalı ki işte üst komşu alt komşu rahatsız olmasın. Buna göre ayarlanabilir. Sesin şiddeti yüksek ise ses dalgaları daha uzağa gidebilir. Evet, şiddeti yüksek olmalı. Yani biz daha hızlı bağır diyoruz. Aslında orada bir hız değil de şiddeti yüksek bağırmamız lazım. Yoksa bizi karşıdaki duyması için şiddetin yüksek olması lazım. Hız her yerde sabittir çünkü sesin hızı. Yani çok yüksek şiddette bağıran, alçak şiddette bağıran kişinin sesinin hızı aynıdır. Sıcaklıkları farklı yüzeylerde hareket ederken kırılabilir. Evet, yüzey sıcaklık farklı olduğunda sesin hızı değişeceği için kırılabilir. Bunların da hepsi doğrudur diyoruz. Diğer soruya geçecek olursak, dalganın üstten görünüşü şöyleymiş. Derin ve sıvı ortamlar. Burada hangileri doğrudur diyor. Doğrusal dalga geliyor. Burayı da doğrusal çizmiş. Şu noktayı da doğrusal çizmiş. Dolayısıyla dalgalar yine doğrusal gider. Şöyle çizecek olursak şöyle. Dalga şöyle gider. Yine doğrusal gidecektir. Böyle. Ancak derin ortamda dalgaların hızı artacaktır. Hızı artacağı için şuradaki dalga boyu da artacaktır ve hızı da artacaktır dediğimiz gibi. Doğrultusu değişmez ama. Çünkü şu ayırıcı yüzey farklı olsaydı, şöyle olsaydı kırılırdı. Dolayısıyla doğrultusu değişirdi. Bu yüzeyde değişmez. Hızı artacak derin ortama girdiği için ve dalga boyu artacak. Hızı azalmayacak. Frekansı da değişmeyecek. Burada sorulmamış ama eğer sorulursa frekans kaynağa bağlıdır diyoruz. Diğer bir soruya geçecek olursak şöyle dalga leğeni verilmiş yine. Şöyle şuraya alalım. Burada da yine ne diyor? Tepeden görünüm böyleymiş. Derinlik ve frekans hakkında yorum istemiş bizden. Frekans kaynağa bağlıdır dedik. Bir kere frekanslar hepsi eşittir. Asla değişmez.
Kaynak değişmediği sürece değişmez. Daha sonra bakıyoruz derinliklere. Şuradaki dalga boyu D kadar. Buradaki 4D, buradaki 2D. Ne kadar dalga boyu büyükse o kadar hızı büyüktür ve derinliği büyüktür. Yani eğer sorsaydı şurada hızı V2'nin büyük V3'ten, o da büyüktür V1'den diyecektik. Aynı şekilde derinlik de böyle sıralayabiliriz. H2 büyüktür H3'ten, o da büyüktür H1'den diyebiliriz. Sıralamamız böyle olacak. Yine bunu silecek olursak başka bir soruya geçelim. Deprem dalgalarıyla ilgili. Hemen ekranımızı temizleyelim. Depremle ilgili hangileri doğrudur? Yer kabuğu içinde biriken enerjinin boşalmasıyla oluşur. Doğru. Dalgalar şeklinde yayılır. Doğru. Geçtiği ortamlarda sarsıntı oluşturur. Doğru. Yani çok basit bir soru ama yani yine de depremle ilgili bir konuya değinmekte yarar var. Richter ölçeğiyle ölçülür. İşte 7 ile 8 arasında 10 kat fark vardır gibi. Sismolojidir bunu inceleyen bilim dalı. Bununla ilgilenen bilim adamlarına sismolog denir. Bu temel şeyleri bilmeniz gerekir. Çok eni konu değil de temel şeyleri bilmeniz gerekiyor. Çünkü coğrafyada da bunlar bahsediliyor. Yine okyanusun derinliklerinde oluşan ve gittikçe daha sığ kıyıya yaklaşan tsunami dalgalarının hangileri, yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bu üniversite sınavında soruldu bir süre sonra. Çok kitapta görmüşsünüzdür. Sonra soruldu yakın zamanda, birkaç sene içinde soruldu. Bir kere derin ortamda sıvı ortama gidiyor. Yani dalgalar çok derin ortamda oluşuyor. Tsunami okyanusun ortasında sıvı ortama geliyor. Şöyle dalga geliyor diyelim. Şöyle geliyor. Kıyıya geldikçe hızı azalıyor. Hızı azaldığı için de bunlar birbirinin üstüne biniyor bu dalgalar. Şöyle bir genlik oluşuyor. Dolayısıyla bunlar da çok büyük bir enerjiyle binaları, şuradaki binaları yıkıyor. Tsunami oluşturuyor. Bir kere genliği artacak. Üst üste binecekler yavaşladığı için. Hızı azalacak. Kıyıya yaklaştıkça hızı azalır. Frekans değişmez çünkü kaynağa bağlıdır. 1 ve 2 diyoruz sorumuza. Şimdi optikle ilgili kısma gelirsek. Optikle ilgili bir kere aydınlanma ile ilgili soru bekleyelim kesinlikle. Aydınlanma ile ilgili soru ne olabilir? Işık akısı, aydınlanma şiddeti gibi kavramlar olabilir. Burada <clears throat> şurada ışık şiddeti var I, buradaki ışık şiddeti 3'e, buradaki ışık şiddeti de I'ymiş. Bunların X ve Y cisimlerinin ışık akılarını soruyor. Işık akısının hemen formülünü yazacak olursak fi eşittir 4 pi I'dir. 4 pi sabit. Dolayısıyla fi aslında neyle ilişkilidir? Tam dairelerde I ile ilişkilidir. Bununki o zaman fi ise bununki 3 fi'dir. I ile direkt orantılı olduğu için bunun da fi'dir. Bakın yarıçaplara hiç bakmıyoruz. Şu anda önemli değil bizim için. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Fi x büyüktür, pardon, fi x eşittir fi z'ye. Şunu hemen şöyle düzgünce yazayım. Fi x eşittir fi z'ye. Onlar ise y'den küçüktür. Fi y'den küçüktür diyeceğiz. Sıralama bu şekilde olacak. Hemen altındaki soruya bakacak olursak. <clears throat> Burada bakın hani biraz önce dedim tam daire ise böyle yapıyoruz. Tam daire değilse, şuradaki gibi ise O zaman şeyde ışık şiddetleri bundan eşitmiş. O zaman dairenin ne kadarını vermiş bize, o önemli. Şimdi mesela bu I kadar, bu da I kadar, bu da I kadar. Işık şiddetleri eşit. Işık akılarından bahsediyor. Bu yarım daire olduğu için aslında bunun da fi'dir, bunun da fi'dir, bunun da fi'dir. Yarıçaptan bağımsız dedik. Normal şartlarda tam daire olsaydı. Bu yarım daire olduğu için fi bölü 2, bu da yarım daire olduğu için fi bölü 2, bununki ise tam daire olduğu için fi'dir. Dolayısıyla fi k ile fi ile ikisi de yarım daire olduğu için eşittir. Onlar fi m'den küçüktür diyoruz. Yarıçap önemli burada. Şimdi yine şuna bakalım yine. Bir de bunların aydınlanma şiddetleriyle ilgili soru olabilir. Yani aynı soruyu şöyle koydu. Dedi ki K ve K1, K2 kaynakları verilmiş. Özdeş bunlar. Bunların ışık şiddetleri aynı. I'ymış. Bu sefer aydınlanma şiddetini soruyor. Aydınlanma şiddetleri ise I bölü R kareden yapacağız. Bunu da hatırlarsınız nereden geldiğini. Fi yazıyorsunuz. Fi bölü 4 pi I bölü 4 pi R kareden I bölü R kare kalıyor. O zaman E1 için I bölü R kare yazdık. E1'in zaten formülü yazdık. E2 için de I bölü 9 R kare yazdık. Dolayısıyla oranlarsak bunlar aslında 1 bölü 1 bölü 9'dan cevap 9 çıkacaktır. Burada bakın yarıçap önemli ama akıda değil. Burada da düzlem ayna verilmiş. Bunların K cisminin düzlem ayna görüntüsü hangi noktadır diyor. Şimdi K noktası burada, ayna burada. Tam arkasında dik uzaklıkta, yani şurada tam arkasında dik uzaklıkta aynı birim uzaklıkta olacak. Dolayısıyla 3 numaralı cisim, 3 numaralı nokta bu K noktasının görüntüsüdür. Çok kolay bir soru. Sınavımızda kolay sorarlar diye bunu da aldım. Şimdi geçiyoruz diğerine. Burada ise düzlem ayna verilmiş. Bir sistem verilmiş. Işın buradan giriyor. İşte kaç yansıma yapar diyor. Hemen çizelim bunu. Şöyle bir ok şeklinde alalım bakalım. Şimdi buradan geliyoruz. Bakın şurada bir 2'ye 1 dikdörtgen almış. Şöyle 2'ye 1 dikdörtgeni biz de alalım. Sonra tekrar buraya geldik. Sonra tekrar buraya geldik. Burada artık çarpacak bir şey yok. Devam edelim şöyle. Yine ben 2'ye 1 çiziyorum ki yani nasıl geldiğini anlayalım diye. 2'ye 1 geldi. Şöyle bakın şurada 2'ye 1 bir noktadan geliyormuş gibi olacak. Sonra şu arkada hemen onu şöyle çizeyim. Nasıl olduğunu anlayalım. Şurada bir kare daha varmış gibi çizeceğiz. Sonra buradan 2'ye 1 gidiyormuş gibi davranacağız. Yani şuradan şöyle gidiyormuş gibi olacak. Dolayısıyla ne olacak? Şöyle bakın şu noktadan şöyle tam ortadan gelecek. Sonra yine 2'ye 1 gelecek. Sonra buradan 2'ye 1 gelecek. Şöyle 2'ye 1 gidecek. Şuradan 2'ye 1 gidecek. Şuradan 2'ye 1 yine böyle, böyle ve böyle gidecek. Hemen gelelim bunları sayalım şimdi. Şöyle. M'de 1, M'de 2, M'de 3, M'de 4. N'de 1, N'de 2, N'de 3, N'de 4, N'de 5, N'de 6. Burada kaçtı? 4'tü. 4 bölü 6'dan 2 bölü 3 olacak. Şuraya dikkat edin. Şöyle 1, 2'ye 1 oldu. Yarısından çarptığı için yarısından gidiyor. Yani şöyle uzattım bunu. Ona dikkat edin şöyle bakın. Çok güzel karaladım. <laughs> Yani oradan gelişine dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, geçelim şimdi diğer soruya. Burada da X cisimden çıkan ışınlar önce K aynasında şurada, sonra da L aynasında görüntü oluşuyor. Hangisi olabilir diyor. Önce K dediği için burada oluşacak. Bakın bir birim uzaktaysa bir birim. Şuraya X üssü diyelim birinci ışın. Şimdi bu ayna yok artık. Buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4 birim uzakta. 1, 2, 3, 4 birim uzakta. K, X2 üssü de K aynasından yansıttıktan sonra şurada olacaktır. Yani 4 numaralı noktadır diyoruz. Hemen geçelim diğerlerine. Yani basit sorular koydum. Zaten artık böyle çok da zor sorular olmuyor. Şimdi bakalım buraya. X cismi verilmiş. Hangileri X cisminin görüntüsü değildir diyor. Şimdi bu önce şu aynaya bakalım. Şu aynaya 1 numaralı, bu aynaya 2 numaralı diyelim. 2 numaralı aynada şu P noktası var. P gitti bir kere. Sonra bunu dik indirelim. K noktası var. Bu da gitti. 1 numaralı aynada. Şu da yok artık. P'nin şu aynadaki görüntüsüne bakalım. O da neresi? Şimdi şöyle şu noktaydı. Bunun buradakini çizdim. Şunun şöyle oradan çizim yapayım düzgünce. Şuradaki görüntüsüdür. Şunun şuradaki görüntüsü buradadır. Şu aynadaki. Şu 1 numaralı ayna. Şu da 2 numaralı ayna diyelim. X'in burada görüntüsü var. X'in P'de görüntüsü var. P'nin de şurada görüntüsü var. Oraya vardık. Bunun şurada görüntüsü var. Tamam. Başka? Şuna bir bakalım tekrar. 1'e 1, 2. Tamam, güzel. Bunun burada oldu. Şunun şu aynayı şöyle devam ettirsek. Bunun buradaki görüntüsü nerede oluşur? Şurada oluşur. Tamam. Bunun buradaki görüntüsü şurada bir görüntü oluştu bakın. Bunun buradaki görüntüsü de burada oluşur. Tamam. Hangisine ulaşamadık? L'ye ulaşamadık. Demek ki bu buradaki L aynası, L noktasının görüntüsü ulaşamadığımız görüntü. Şimdi ne yaptık? Tekrar anlatalım. X'in görüntüsü bir tane burada oldu. Bir tane burada oldu. Bunun görüntüsü şu aynaya göre şurada oldu. L değil bakın şurada. Bunun görüntüsü bu aynaya göre burada olur. Zaten sonra şunun görüntüsü şu 2 numaralı aynaya göre burada olur. Bunun görüntüsü şu aynaya göre şurada olur. Tekrar aynayı uzattım, şu aynayı uzattım. Bunun görüntüsü de burada olur. Bakın L boşta kaldı. L noktasını bir türlü diğer aynalardan yansıtarak oluşturamadık diyoruz. Gelelim şimdi görüş alanına. Hangilerini görebilir dediğimde görüş alanında aynayı uzatamıyoruz. Biraz önce aynayı uzattık ama burada uzatamıyoruz. Şimdi G noktasından bir tane dik gönderdim böyle. Tekrar kendi üstünden geldi. Şöyle oldu. Bir tane şu noktaya birebir gönderdim. O da şöyle gitti. Bakın hangilerinin içine aldı? Hemen şuradan şöyle bakacak olursak şu noktaları içine aldı. K, L, M'den L'yi göremez diyoruz. Yani üstünden geçeni de görür. K, M ve N'yi görebilir diyoruz.
Evet, geçelim diğer soruya. Şimdi bunun görüntüsünü çizelim demiş. Şöyle çizebiliriz. Şimdi A noktasının şurada kırmızıyla çizelim. Şurada bir görüntüsü vardır. Tamam mı? Şurada hemen bir ince çizgi şurada görüntüsü var. Ya da önce ince çizgilerle şöyle o görüntülerin nerede olduğuna karar verelim. Yani şu A'dan yarım birim köşegen gelirse buraya da yarım birim gelir. Yani A'nın görüntüsü şurada olur. B'nin görüntüsü 1,5. Oradan da 1,5 şurada olur. C'nin görüntüsü yine 1,5 köşegen, 1,5 köşegen de şurada olur. Dolayısıyla şu cisim şöyle, şöyle, şöyle düzgün çizeyim ve şöyle bir görüntü oluşacak. Onu biraz kalın kalemle çizecek olursak şöyle olacak. Yani aynamız arkasında şöyle bir üçgen oluşacak. Zaten bu çizimleri aslında sizler kolayca yapıyorsunuz. Şeyi, düzlem aynayı birazcık günlük hayatla ilişkilendirdiğinizde kolayca yapıyorsunuz. Bunun böyle görüntüsü oluşacak. Diğerine geçelim. Kenar uzunluğu bir birim olan eşkare. Bu yani birer birimlik bir karelerden bir sistem oluşturmuş. K aynasına ve L aynasına bakan cisim sonsuz uzunlukta bir perde var. Yeterli uzunlukta diyelim. K'dan X kadar bir bölme görüyor. L'den de Y kadar bir bölme görüyor. Buna göre işte bu X bölü Y oranı nedir demiş. Yine hemen şöyle çizelim bunları. Bir ışın gönderelim gözden. Önce bir kere şöyle K noktasını şöyle bir ışın gönderdik. Dik geldiği için kendi üstünden yansıdı, burayı gördü. Bir tane de şuraya gönderdik. 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1 gitti. Şurayı gördü. Şöyle düzgün çizdik hemen. Diğerini de maviyle çizelim. Şu noktaya şöyle gönderdik. 3'e 2. Şu noktada 3'e 2 gidecek. Çizmemiz lazım şimdi. Orayı aynayı uzatmamızı istiyor. Hemen onları çizelim. Şöyle. Şöyle bir nokta çizelim. Şöyle çizelim. Şöyle çizelim. Aynayı uzatmadan bu soruyu çözemeyiz. Aynayı diyorum. Karelenmiş düzlemleri uzatmadan çizemeyiz. Şöyle. Şöyle olsun. Şimdi bakıyoruz hemen. 1'e 1 gidiyor. Bakalım 2'ye 1 gidiyor değil mi? Hemen şu şöyle tekrar çiziyorum şimdi. Şöyle 2'ye 1. 2'ye 1 gidiyor. 2'ye 1 gelmemiş ama özür dilerim. 3'e 2 mi? 3'e 2 geldi. 3'e 2 geldi. Şöyle gitti. Tamam. Şimdi şu köşeye gönderelim. Bu 2'ye 1, 2'ye 1 gidiyor. 2'ye 1, 2'ye 1. Biraz daha uzatmamız gerekecek. Hemen onu şeyi uzatalım. Tekrar. Siz de böyle uzatmanız gerekecek. Sizin de soruyu çözerken. Şöyle uzatalım. Şöyle hemen şöyle uzattığımızda bir tane daha uzatalım bence.
Şöyle. Şunu uzattığımızda 2'ye 1, 2'ye 1. Bu da buraya geldi. Demek ki ne yapıyoruz? Şimdi çizecek olursak onları K'nın gördüğü şu kadar. L'nin gördüğü ise 2 uçtan da şöyle geldiğinde şurası. Dolayısıyla K ne kadar görüyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim görüyor. X neymiş? 6 birim. Y'ye bakıyoruz. Şu nokta ile şu nokta arasında görüyor şurası. O da 3 birim. Oranladığımızda cevap 2 oluyor. X bölü Y 2 oluyor. Aslında kolaydı. Sadece çizim için uğraştık. Şu temel bir soru. Ama kitaplarda var yani. Bu da hocanız kolay sormak isterse sorabilir. Burada paralel gelen ışın tümsek aynaya nereden geçiyor? Tabii ki odak noktasından geçer. Onları hatırlayalım hemen şimdi. Şöyle diyelim. Paralel gelen ışın odak noktasından geçiyor. Merkezden gelen ışın ise kendi üstünden geri dönüyor. Tepe noktasına ise alfa açısıyla gelen ışın alfa açısıyla gidiyor. Bir de kırmızı renkle yapalım karışmasın. F ile merkez arasından gelen merkezin dışından gidiyor. Bu özel ışınlarımız bunlar. Bunları bilirsek soruları rahatça çözebiliriz. Hem çizimde hem de ışın nereden geçer, odak noktası nedir gibi sorularda işimize yarayacaktır. Şimdi burada şu aynaya bakıyoruz. Bu aynanın odağı paralel geldi. Nereden geçecek? Odağından geçecek. Hemen şunu kaleme çevireyim tekrar. Şu odağından geçecek. Dolayısıyla K kaçtır? FK 2 birim. Bu gelmiş paralel gidiyor. Demek ki bunun odağından gelmiş. FL de 1 birim. FK bölü FL oranı 2 bölü 1'den de 2 olacaktır diyoruz. Hemen alttaki soruya geçelim. Şimdi bu cisim nerede, görüntüsü nerede oluşur diyor. Çizimde ne diyorsak aslında görüntüde de o oluşur. Yani merkezden gelen ışın merkezden geçiyorsa merkeze koyduğum cisim merkezde oluşur. Odaktan gelen cisim paralel gittiği için kesmediği için sonsuzda oluşur. Tepe noktasında gelen ışın, tepe noktası alfa ile gelen ışın alfa ile gittiği için buraya koyduğum cisim burada oluşur. İşte demiştik odakla merkez arasından gelen ışın, şöyle çizelim. Odakla merkez arasından gelen cisim merkezin dışında oluşur. Ne demek bu? Yani şuraya koyduğum cisim burada oluşur. Merkezle odak arasına koyduğum cisim de burada oluşur. Ters işte duruma göre buradaysa cisimden küçük, şuradaysa cisimden büyük olacaktır. Dolayısıyla X cismin görüntüsü F ile B ile M arasında oluşacaktır. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Odak uzaklıkları F1, F2 olan aynalara koyulmuş. Bu genelde ayna sistemleri artık sorulabilecek sorular bunlar kaldı. Diğer çoğu ışın çıkarıldığı için, sadece özel ışınlar kaldığı için sadece bunlar kaldı. Bunları bilmeniz gerekecek. Paralel geçen ışın odaktan geçer F1'dir. Bu ise kendi üstünden döndüğü için burası merkez, yani 2F2'dir. Dolayısıyla mesafe nedir? F1 artı 2F2'dir. Cevap bu olacak. F1 artı 2F2 olacak. Diğer bir soru da merceklerde de benzer soru var. Bu da çıkmış sorudur. Bakacak olursak hemen. Şimdi şöyle bakalım.
Bir cisimden gelmiş, bir noktadan gelmiş ışın şu noktadan 1, 2, 3, 4 birim. Nereden gidiyor bakalım? Ha, buradan gidiyor bakalım 1, 2, 3, 4. Eğer bu şu ayna, şu, pardon, şu kalın kenarlı mercek olmasaydı 4 birimden geldi. 4 birimden gitti diyecektik. Yani 4'ten geldi, 4'ten gitti. Ne demek bu? Merkezden gelen merkezden geçer. Bunun merkezi 4 birimse odağı ise 2 birimdir. O zaman fx buradan 2 birim olacak. Bunda ise şu noktadan geçen paralel gidiyormuş. Yani uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen paralel gider. Fy de 2 birimmiş. O zaman fx bölü fy aslında 1 olacaktır. Bu çıkmış sınav sorusuydu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi son soru galiba. Bakalım, evet. Bir yine aynı sistem var. İki aynadan oluşan. Burada FK bölü FL oranını sormuş. Paralel gelen odaktan geçer. Dolayısıyla odağı 1 birim. FK için ne diyeceğiz? Pardon, FK için 1 birim diyeceğiz. Kendi üstünden dönüyorsa burası merkezdir. Merkezi 2 birimse odağı 1 birimdir. Dolayısıyla FK bölü FL oranı da 1 bölü 1'den 1 olacaktır. Yani sorularımız bu kadardı. Daha kolay soruları koydum. Yani son sınav genelde kolay olur. Sınavınızda da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.